Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce ön kaydına başvurduğumuz Metaderby'nin bize verilen haklarını alacağız. Hep beraber kısa bir video olacak arkadaşlar. Ne kadarlık hava stake ettik, bize ne kadarlık Metaderby verdi, bunu göreceğiz. Ki daha sonraki ön satışlarda buna göre siz de hesaplamalar yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi hep beraber bize verilen Metaderby'leri alalım. Bakalım kaç dolarlık ön satış hakkı vermişler bize. Öncelikle Avalanche App sitesine giriyoruz ve daha sonra Launchpad'den eğer MetaMask'ınız bağlı değilse MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Daha sonra Launchpad'den aşağıya satışa hazır olan şu anda Metaderby'ye tıklıyoruz. An itibariyle yüzde yetmiş beşi verilmiş ve on dört bin kişi başvuru yapmış. E, bu başvuru sayısı şu anda az ama Bitcoin'deki belirsizlik tabi buradaki ön kayıtlara da yansıyor arkadaşlar. Ki belirsizlik Metaderby'nin çıkış fiyatına da yansıyacaktır ve çok büyük bir başlangıç yapacağını sanmıyorum arkadaşlar. Burada Metaderby'ye tıklıyoruz. Hemen buradaki Your Allocation kısmından bize ne kadar verildiğine bakıyoruz. yetmiş bir nokta elli dokuz dolarlık alım hakkı verilmiş. bin X A V A'ya karşılık. Ee, X A V A şu anda X P olarak görünüyor. Yani stake ettiğiniz veya kilitlediğiniz havaya karşılık X P puanı veriyor size. Yani bin X A V A'ya, bin X A V A stake'ine karşılık yetmiş bir dolarlık bir alım hakkı vermiş. Hemen Buy Tokens kısmından bize verilen haklarımızı alacağız. Maksimum şey bin yedi yüz seksen dokuz D B'ye alabiliyormuşuz ama ben bunların hepsini almayacağım çünkü cüzdanımda sıfır nokta doksan yedi avax var. Fee ücretleriyle birlikte karşılayacağını sanmıyorum. Ortalama seksen hatta yetmiş beş sıfır nokta yetmiş beş AVAX'lık bir alım yapacağım. Bu da elli beş dolarlığa tekamül ediyor. sıfır nokta kırk yedi X A V A'yı da fee ücreti olarak alacakmış. Hatta sıfır nokta seksen yapalım. Belki kabul eder. Şöyle ben bir insanım diyoruz. Motosiklet yeterince var. Hepsini işaretledik. Kontrol ettikten sonra Buy Tokens diyoruz. Burada beş on saniye, beş on saniyelik bir beklemenin ardından evet sıfır nokta seksen dokuz avax mı olma, olması gerekiyor. Bende sıfır nokta doksan yedi var, yani kabul ediyor şu anda. Ama sıfır nokta seksen dörtlük bir avax işlem ücreti alacak benden. Fee ücretleriyle beraber. Onu da buradan görebilirsiniz. sıfır nokta sıfır dört fee ücreti alacak. Onayla diyorum.
Burada yine bir süre bekliyoruz. on beş yirmi saniye kadar yaklaşık. Evet, onaylandı. Artık bana verilen hakları almış oldum. Ne kadarlık aldım? Hemen şurada görünüyor. elli dokuz nokta yirmi beş, yani altmış dolarlık bir alım yapmış oldum. Ee, ayın yirmi ikisinde alımlar kapanacak. Stake edenler için ise yarın saat dokuzda, sabah dokuzda alımlar kapanmış olacak. Ve Sale info kısmından bakalım. yirmi beş Nisan saat altıda da satışlarını yapacağız. Videosunu çekebilirsem sizlerle paylaşacağım ne kadar, ne kadar kar edip zarar ettiğimi. Umarım iyi bir başlangıç yapar ve, e, bol kazançlı bir ön satış olur arkadaşlar. Umarım videom sizler için yararlı olmuştur. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenip özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.